Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman ARSLANTAŞ'la Siyer'i Nebi çerçevesinde İslam tarihini son dönemdeki özellikle Müslümanların sıkıntılı olması aşamasında Gazze'deki Müslümanların durumuyla içselleştirerek Filistin'le bağlantı kurarak anlamaya ve anlamlandırmaya gayret sarf etmiştik. İnşallah bugünkü dersimiz 7. dersimiz olacak ki özellikle Mekke döneminden sonra Medine dönemini irdelemiş ve incelemiştik. Mekke'nin fethinde ve Mekke'nin fethi gerçekleştikten sonraki aşamalarda Müslümanların ikinci bir imtihanı olarak malla, varlıkla ve iktidarla imtihan edilmesiyle ilgili en büyük örneklerden birisi var ki bunlardan en önemlisi de Hicretin 9. yılında Bizans İmparatorunun Müslümanlara karşı büyük bir saldırı planladığı haberini alan Resul sallallahu aleyhi ve sellem genel bir seferberlik ilan etti. Ki özellikle 9. yıl dediğimize göre yani 10 yıllık Medine döneminin İslam devleti fethedildikten sonra bir yıl aşaması kalıyor. 13 artı 10 ne yapıyor? 22 yıllık İslam'ın anlatılma, yaşama ve yaşattırılma aşamasının son kısımlarına geliyor. Ki hedef dönemin en büyük askeri güçlerinden biri olan Bizans ordusuydu. Ki bu yüzden eli silah tutan herkesin orduya katılması gerekiyordu. Ki Müslümanlar bu çetin yolculuk öncesinde yoğun bir hazırlığa girişmişlerdi. Fakat gidilecek yol bir hayli uzak, mevsim ise gölgelerin arandığı, meyvelerin yetiştiği yaz mevsimiydi. Ki hasadı bekleyen ürünler bırakılacak ve düşmanla karşılaşmak üzere çöllerin kavurucu sıcağında uzun ve meşakkatli bir yolculuğa çıkılacaktı. Ki 2 ay kadar bu yolculuğun sürme aşaması var. Ki oysa son yıllarda yaşanan kuraklık yüzünden halk zaten sıkıntılı günler geçirmekteydi ki bu yüzden münafıklar sefere çıkmamak için köşe bucak saklanıyor, hatta bazı Müslümanlar da işi ağırdan alıyorlardı. Bunun üzerine gerek o günkü gerekse kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanların şiddetli bir şekilde uyaran, yani o gün içinde uyarıyor, kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanları, yani bizi de uyaran, şiddetli bir şekilde uyaran ve her türlü tereddüdü, yılgınlığı yüreklerden söküp atan şu ayetler nazil oldu. 38 ila 41. ayetler arasında Tevbe suresinde. Ey iman edenler!
Size ne oldu ki Allah yolunda sefer olup savaşa çıkın denilince yerinize çakılıp kaldınız, yoksa ahiretin sonsuz mutluluk ve nimetleri yerine dünya hayatının şu basit ve gelip geçici çıkarlarını mı tercih ettiniz? Fakat şunu iyi bilin ki dünya hayatının güzellikleri ahirete nazaran gerçekten yok denecek kadar değersiz ve azdır. Ki eğer 39. ayetimizde gerektiğinde savaşa çıkmaz iseniz Allah sizi can yakıcı bir azab ile cezalandırır. Nasıl? Dünyada zalimlerin boyunduruğu altında ezilmeye mahkum etmek suretiyle, ahirette de cehenneme atarak can yakıcı bir azab ile cezalandıracaktır ve sizin yerinize bu davayı omuzlayacak başka bir topluluk getirecektir. Allah kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlı da münezzeh olan varlıktır. Kuddüs, El-Kuddüs esmasıyla. Ve yine aynı şekilde kün ve yekün diyerek ol deyince olduruveren bir Allah'tır. Ve siz buna asla da engel olamazsınız. Kaldı ki Allah'ın size kendi yolunda hizmet etme fırsatını bahşetmesi tamamen onun lütuf ve merhametinden kaynaklanmaktadır. Yoksa siz Allah yolunda cihadı terk etmekle onun davasına hiçbir şekilde zarar veremezsiniz. Hiç kuşkusuz Allah her şeye kadirdir. Yunus dön diyor. Bak, bakmışsın ki yıllardır mücadele verdiğin ve inandıramadığın kavmin ve topluluğun iman etmiş. Gönülleri fetheden kimdir? Allah'tır gibi. Eğer siz peygambere verdiğiniz sözleri unutur ve zulme karşı başlattığınız mücadelede ona yardımdan ve yardımcı olmaktan kaçınır iseniz, Rabbi onu yardımsız ve yalnız bırakır mı sanıyorsunuz? Nitekim Allah çok daha zor anlarında, kafirler onu öz yurdundan çıkmaya zorladıklarında, can dostu Ebu Bekir ile birlikte topu topu iki kişinin ikincisi iken ona yardım etmiş idi. O zamanlar ne devleti vardı ne de orduları. 313 kişi toplam. Hepsi bu. Hani onlar kendilerini öldürmek için peşlerinden gelen Mekkeli kafirlerin elinden kurtulmak amacıyla Sevr Dağı'nın tepesindeki bir mağarada gizlenmişler idi.
Fakat askerler izlerini sürmek suretiyle mağaranın ta önüne kadar gelmişlerdi ki oracıkta öldürülebilmelerini engelleyecek, yani öldürülmesi için hiçbir şey yokken görünürde hiçbir sebep de kalmamış idi. O kadar ki nefes alsalar duyulacak bir haldeyken Peygamber bu davanın artık sona ereceği endişesiyle yüreği kan ağlayan sevgili arkadaşına üzülme diyordu. Allah bizimle beraberdir. Ki bunun üzerine Allah ona ve bu vefakar arkadaşına kendi katından olağanüstü bir huzur ve güven duygusu bahşetti. Ve onu sizin görmediğiniz ve göremediğiniz meleklerden oluşan manevi ordularla destekledi. Ve her ikisini de kurtarıp sağ salim Medine'ye ulaştırdı. Ki ardından da müminlere büyük zaferler kazandırdı. Böylece hakikati inkar edenlerin batıl inanç ve iddialarını çürüterek dinlerini alçalttı. Çünkü tek yüce din Allah'ın dinidir. Öyle ya, Allah sonsuz kudret ve hikmet sahibidir. İşte Allah böylesine çaresiz anlarında bile Resulünü yalnızlığa terk etmedi, şimdi de terk etmeyecektir. Şimdi düşün, Gazze, bütün yollar kesildi. Son fırın, son hastane, son ilaç, son su, ne dersen artık. Tüm sonlar yaşanıyor. Sevr'deki gibi mukayese edelim. Böylece Müslümanlar bütün olumsuz şartlara rağmen Bizans ordusuyla savaşmak üzere toplanıp yola çıktılar ki İslam ordusu Medine ile Suriye arasında bulunan Tebük'a varınca Bizansların savaştan vazgeçtiği haberi geldi. Ve yine de orada 20 gün boyunca beklediler ve bu zaman zarfında bölgedeki kabilelerle antlaşmalar yapıldı ve bölge büyük ölçüde İslam devletinin egemenliği altına alındı. Sen duruşunu gösterdin. Sen duruşunu gösterdin ki bu sayede Müslümanlar Arabistan'da en büyük egemen güç olduklarını herkese kabul ettirmiş oldular. Deklarasyonunu, duruşunu ne yaptılar? Ortaya koydular. O halde ey inananlar, Allah yolunda fedakarlık göstermek gerektiğinde hangi durum ve şartlarda olursanız olun, zengin de olsanız, fakir de, güçlü de olsanız, zayıf da, hoşunuza gitse de gitmese de, silah ve teçhizatınız az da olsa, çok da olsa, kısacası ez cümle, Gerek hafif, gerek ağır olarak savaşa çıkın. Zulüm ve kötülüklerin kökünü kazıyıp yeryüzünde adalet ve huzuru egemen kılmak için Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla cihada koşun. Eğer bilirseniz sizin için en hayırlısı budur. Tevbe suresi 38 ila 41. ayetler arası. Evet. Oldum demek öldüm demektir diyor. Yani her şey bitmiş, 13 yıllık Mekke dönemindeki eziyetler çekilmiş, Allah'ın yardımı gelmiş, hicret edilmiş, tevhid akidesinin iman esasları orada anlatılmış, daha sonra ahkamla ilgili uygulamalar ne yapılmış? Medine'de tatbikata geçilmiş. Bedir, Uhud, Hendek gerçekleşmiş ve ondan sonraki aşamalarda Hudeybiye gerçekleşmiş. Hudeybiye. Hudeybiye'den sonra yakın bir fetih. Fetih suresiyle. Ne yapıyor? Hayber. Ve daha sonra Mute. Mute'den sonra Mekke'nin fethi gerçekleşiyor. Mekke'nin fethi gerçekleştikten sonra bakıyorsun ki her şey oldu mu? Hayır. Asıl sıkıntılar o zaman başlıyor. İşte 9. yıl, artık 10. yılda peygamberlik, vahiy ve Allah Resulü'nün tebliğ görevi gerçekleşme aşamasındayken, son aşamandayken her şey oldu, bitti. Hayır. Müminlerle münafıklar arasındaki fark, Allah için en uzun ve sıcak günde oruç tutmaları ve cihad etmeleridir buyruluyor ya. Asıl imtihan bundan sonra başlıyor. Evet, bu cihad emri münafıkların yüzündeki perdeyi düşürdü. Dünyalık bir çıkar göremedikleri bu mücadeleden sudan bahaneler ileri sürerek geri durdular diyoruz ve ondan sonra 42. ayetten itibaren münafıkların ki müstakilen, ki Bakara suresinin başında müminleri ilk 5'e kadar anlatır. 2 ayet kafirleri, daha sonra 11 ayet münafık kesimini anlatır. Ve adına müstakilen Münafıkun suresi diye zikredilen sure nazil olur. Böylesine bir topluluk. Onların da gerçek yüzünü ortaya koyuyor. Evet. Böylesine bir mücadele içerisinde ne yapıyor? Hastalık var ve bunun tedavi yolları gösteriliyor ve asıl en önemlisi gerçek müminlerin, akide sahiplerinin, Allah'ın diniyle mücadele edenlerin hemen yanındaki münafıkların yüzleri ortaya çıkıyor. Ve bu noktada zafiyet gösteren, Ama münafık olmayan bir kesim var. Onlar da yine anlatacağız. Onların durumu da ortaya çıkıyor. Ve inkarcıların durumu da ortaya çıkıyor ki özellikle inkarcılara siz sayınıza güvenmeyin, gücünüze güvenmeyin. Ey Bizans, ey Amerika, ey Rusya, ey Çin, neyse Allah'ın dininin karşısına dikilen, Allah'ın dininin hayata hakim olması için engel teşkil eden, fitne oluşturan hangi grup, hangi topluluk? O gün Bizanslılardır, o gün Perslerdir, o gün Yemen'dir. <coughs> Bugün de farklı kesimlerdir, fark etmez. Onlara hitap ediyor. Ve bunun karşılığında Allahü Teala'nın yardımı diyor ki, sizin kalbinizden korkuyu alır, bu korkuyu da karşı tarafa verir. Ve bunun şey olarak da başlıyor imtihanlar. Nedir? Düşman güçlü, hava sıcak ve Ramazan. Ve Allah Resulü deklarasyon yapıyor. Diyor ki, Allah için verebilecek versin, Allah için gelebilecek gelsin. Ve bakıyorsun ki sahabenin içerisinde Hazreti Osman ordunun 1/3'ünü donatıyor. Hazreti Ömer malının yarısını veriyor. Hazreti Ebubekir ise malının hepsini veriyor. <coughs> Ve sahabenin biri geliyor. Diyor ki ya Resulallah, benim hiçbir şeyim yok. Ne malım, ne canım, ne takatım, ne gücüm, hiçbir şeyim yok. Allah Resulü buyuruyor ki bir hurma çekirdeğiyle de olsa cenneti kazanın. Önemli olan senin bu yolda olman. Duruş göster, dua et, teşvik et. Sen gidemiyorsan da insanların bu cihada katılmasına destek ver tarzı. Böylesine stratejik bir savaş. Ve burada münafıklığın karşısındaki hemen infak olayı. Diyor ki infak nifakın ilacıdır diyor. Münafıklığın tam tersi. İnfak günahın kefaretidir diyor. Ki özellikle Urve İbni Zeyd ile ilgili diyor ki malın yoksa dahi diyor kul hakkını, yani birinde hakkın varsa onu dahi vermek suretiyle diyor infakta bulun, destek ol diye böylesine bir destek veriliyor. Ve nihayetinde bu savaşı özellikle münafıkların durumu çok stratejik olduğu için 80 tane münafık sudan bahanelerle <coughs> bu sefere katılmıyor, Zorluk Savaşı'na katılmıyor. İşte bunun karşılığında da özellikle Hazreti Ali'yi o münafıkların bir fitne oluşturmaması için, bir tehlike arz ettirmemeleri için, Müslümanlara ve kadınlara ve çocuklara sıkıntı vermemesi için özellikle Hazreti Ali'yi götürmüyor Allah Resulü. Ve oradaki duruştan sonra ne yapılıyor? Belirli bir oranda düşman karşılarına çıkamıyor ve bu çıkamamalarının karşılığında da müthiş bir şekilde Müslümanlar bir özgüven kazanıyor, duruş kabul ediliyor ve Müslümanların karşıdaki 300 bin kişilikten bahsedilen, 200 bin kişiden bahsedilen ordunun karşılarına çıkmamasıyla ne yapılıyor? Karşı tarafın karizmasını çiziyor, kendi duruşlarını gösteriyor ve diğer civar yerdeki kabilelerinde İslam'a girmesine vesile oluyor. Ve ayrıyeten buradaki en önemli şeylerden birisi de Tevbe suresi 117 ile 119. sure arasındaki savaştan döndükten sonra münafıklar sudan bahaneler ileri sürüyorlar. Sudan bahane. Ve Allah Resulü de onları affediyor. Ve bizzat ayet Allah Resulüne diyor ki, ikaz ediyor. Niçin diyor bunları hemen affettin diye uyarıyor. Ama bunun yanında 3 tane sahabe var ki bunlar hiç kuşkusuz 117. ayette Tevbe suresinde Allah savaşa katılmak istemeyen münafıklara kolayca izin verdiği halde Resul sallallahu aleyhi ve selleme ve Tebük seferinin yaşandığı o sıkıntılı zamanlarda ona uyan muhacir ve ensara lütufta bulundu ve onları da bağışladı. Halbuki o yaşanan çetin şartlarda ve zor zamanlarda içlerinden kimilerinin neredeyse kalpleri kaymak üzereydi. Ama Allah yaşanan bunca zorluklara rağmen Resulullah'ın yanında ve izinden hiç ayrılmayan bu müminlerin tövbelerini kabul ederek iltifat etti ve onları bağışladı. Gerçekten Allah müminlere çok şefkatli ve çok merhametlidir. Ki <coughs> muhacirler henüz zulmün egemen olduğu öz yurtları Mekke'yi terk ederek Medine'ye, İslam diyarına göç eden müminlerdir ki Ensar'da nedir? Onları karşılayanlar ki burada Allah hiçbir mazeretleri olmadığı halde Tebük seferinden geri kalan fakat haklarında karar bugüne kadar ertelenen 3 kişinin kimdi? Ka'b bin Malik, Mürare bin Rabi ve Hilal bin Ümeyye. Bu 3 kişinin de tövbelerini kabul edip onları bağışlayacaktır. Çünkü onlar ne yapıyorlar? Bir duruş gösteriyorlar. O duruşun karşılığında Allah Teala ona bütün boykotları, bütün şeyleri ortaya koyuyor. Ama nihayetinde Allah'ın yardımı, desteği, onların samimi duruşu da ne yapıyor? Onların gerçek yüzünü ortaya koyuyor. Münafıkların durumu da ortada, bunların durumu da ortada ve bu noktada fedakarlık yapan müminlerin durumu da gerçek manasıyla ortaya çıkmış oluyor diyor. Bugünkü dersimizde itham ediliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.